Ay ay vallahi koymuşlar bunları böyle atmışlar. Ay şu dağınıklığa bak. Saniye.
Efendim anneciğim.
Saniye kızım gel.
Neredesin?
Buradayım çocuğum, gel çocuğum gel. Ay baksana komşular bırakmış gitmiş bunları. Bir düzeltelim şunları gel. Şunun ucundan bakayım. Aha, şöyle koyalım. İyi. Ay. Biraz daha şöyle mi çeksek?
Bu sesler de ne? Bunlar da nereden çıktı? Benim koltuğum nerede?
Kömürlükte.
Kömürlükte ne işi var koltuğumun? Koltuk aile reisinin makamıdır.
İyi ya işte, tayini kömürlüğe çıktı.
Benim sehpam da yok. Sehpam da mı emekli oldu?
Ay şimdi sana laf anlatamayacağım. Hadi kızım hadi içeride bir sürü, bir sürü işimiz var bizim.
Karıcığım bana bakın. Ne var? Neden burada neler oluyor bana da söyleyin. Ben de burada yaşıyorum.
Ay ay vallahi. Ah çocuğum sen de burada mıydın?
Aa.
Ah.
Bu Neşet Beylerden üstteki. Nereye koyayım?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ederiz. Al kızım al. Teşekkür ederiz.
Bu da Hafize Hanımlardandır. Nereye koyalım?
Ay ay bu da çok güzel. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol çocuğum. Sağ olasın, sağ olasın.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın.
<laughs>
Herif manyak mıdır nedir ya? Gitti geldi hayırlı olsun. Gitti geldi hayırlı olsun. Niye diyorum? Hi! Yürü lan!
Ay ay ay, ay sakın oturma.
Ne oldu be?
Yumurta pişirme makinesi var.
Yumurta pişirme makinesinin kanepede ne işi var hayatım?
E bugün gelecekler ya.
Yumurta pişirmeye mi?
Hı.
Kim gelecek bana bir şey söylemiyorsunuz ki.
Gel şöyle yanıma gel.
Heh.
Kızı istemeye gelecekler ya bugün. Kaçtı.
Siz kadın milleti hepiniz böylesiniz işte. Sanki evlenince başınız göğe erecek.
Ama öyle deme, harika bir kısmet. Oğlan tarafı da çok zenginmiş. Çocuk da çok iyi bir çocuk, beyefendi, harika. Daha ne istiyoruz ha?
İyi anladık da bunlar yumurta pişirme makinesini almaya mı geliyorlar yoksa bizim kızı almaya mı?
Ay ne yapalım, bomboş dımdızlak eve mi gelsinler? Bak konu komşudan bir sürü toparladık. Her şeyimiz var artık, gördün mü? Ne güzel oldu. Şevket, bak sana ne diyeceğim.
Hı. Söyle.
Oğlan tarafı için çok açık sözlü insanlar diyorlar.
Bana ne, ne derlerse desinler.
Ama gözünü seveyim, ağzından bir şey kaçırma, pot falan kırma sakın.
Ya niye pot kırayım? yirmi senedir beni aptal yerine koyuyorsun ya.
Ama her şeyi açık açık konuşuyorlarmış.
Konuşsunlar, benim de ağzım var, ben de konuşurum.
Tamam, o yüzden diyorum işte. Böyle kısmet bir daha ayağımıza gelmez, dikkatli ol biraz.
İyi bari, o zaman ben de gideyim kendime çeki düzen vereyim. Belki beni de beğenirler.
Ay, ay yirmi senedir bir dediğimi dinlemedi be adam, bir dediğimi dinlemedi.
Lan yirmi senedir bir kerecik olsun lafımı dinlemedim be kadın.
Yine ne oldu?
Ya bir ev böyle mi bulunur? Bunun adresi falan yok mu?
Niye her şeye kızıyorsun? Niye beni üzüyorsun?
Çi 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 Cuma'da mı? Çi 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 Kul posta. Çi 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 Çorlu. Çi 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 Çorum.
Çü, çü, çü.
Hata.
Aa, burada Çuhadar Sokak on bire on bir yazıyor ya.
Yazıyor da söylesene be kadın. Çocuk ruhunu teslim edecek burada. Bak bakayım video için ne diyor.
Sahibinden az kullanılmış V D yok, satılık diyor.
Anlamadım. Sahibinden daha mı az kullanılmış bu video?
Yok ya, sahibinden.
Ne, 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 neden az kullanılmış video alıyoruz?
Yenisi pahalı da o yüzden oldu.
Çocuğa, senin gibi koskoca tüccar pahalılıktan kaçar mı be?
Kaçmazsa ona tüccar denilmez. Ben o parayı dört defa döndürürüm, videoyu da bedavaya alırım. Sen elinin hamuruyla tüccar işine karışma bak ya. Zaten bak ayaklarıma kara sular indi, yoruldum. Ucuz pahalı neyse alalım şu videomuzu, götürelim evimize. Kütüphaneye, ansiklopedilerin arasına. Ben de şöyle bir uzanayım, pijamamı bir çekeyim, şöyle karşına karşına, burnumla oynaya oynaya bir güzel seyredeyim. Sen de bana bir güzel çoban kavurma yaparsın.
Oldu.
Bir de çoban salata, bir de çoban rakı.
Oldu. Tabii canım, ne demesi?
Var mı çoban rakı?
Ama... Aa! Etler sende mi?
Oğluna ver değil ya.
E, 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 etler bende. E, kuşbaşı.
Edebiyat dersinde var ya, bizim oğlana han duvarları şiiri düşse, şiir bitene kadar hoca rahmetli olur. Hem kekeme hem geveze.
Senin taksitçiliğin yüzünden çocuk taksit taksit konuşuyor.
Nasıl baktığımı görüyorsun değil mi?
Neden böyle beni sokak ortasında çıldırtıyorsun be kadın? Bak daha ana diyeceğim. Ana ana diye geliyor. Anan öyleydi, anam böyleydi. Vır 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 dır dır dır. Sonra böyle bak. Böyle bak. Kala kalıyor işte. Daha baba diyeceğim. Baba baba diye geliyor. Baban öyleydi, babam böyleydi. Vır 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 dır dır dır. Senin bu dırdırın var ya, beni de prostat edecek, ben başıma gelecekleri biliyorum. Yavrumu psikolojik olarak bunalıma ettim. Bak!
O psikolojik anam, psikolojik.
Hacik, hacik. İkisi de psiko. Ortaokulu bitirdin diye başıma psikolog olma. Biz de mektep bitirese gördük. Biz de kitap okuduk. Biz de aha mürekkep yaladık. Biz de gazeteye diyeceğim de hadi yürü be! Ama konuşturma beni.
Sen zaten konuş.
Allah'ta bir gözü görüyor. Gelin bakayım gel.
Ay geldiler, geldiler, geldiler Şevket, Şevket gel.
Sakin ol hayatım, sakin ol.
Yalnız bırakma. Ay.
Seni görünce kaçacaklar nasılsa, sakin ol.
Ay, ay, ay. Ay buyursunlar, buyursunlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Gözlerimiz yollarda kaldı. Hoş geldiniz.
Bak bak. El alem malını kahalamak için nasıl yol gözlüyor.
Ay, ay çok esprisiniz beyefendi.
Giderik geleydik.
Biz şey etmeyelim, fazla vaktinizi almayalım. Biz şöyle şuradan böyle bakıp alıp giderdik efendim.
Ay, ay vallahi çok alemsiniz beyefendi. Hani sizin için çok açık sözlü insanlar demişlerdi ama hani konuya bu kadar çabuk gireceğinizi hiç tahmin etmemiştik.
Ya efendim, evvelallah her konuya biz çabucak gireriz. Hem açık sözlüktür, hem açık gözlüktür. Bizim mahdum biraz geç girer.
Beyefendi bu işler aceleye gelmez, yavaş yavaş olur. Buyurun.
Buyurun buyurun lütfen lütfen hanımefendi, bir kahvemi almadan hayatta bırakmam sizi.
Buyurun, buyurun.
Hiç zahmet etme kardeş. Alt tarafa alacağımız ne ki?
Ya ya.
Neden böyle konuşuyorsun kadın? Bu zamanda bir şey böyle kolay mı alınıp veriliyor?
Beyefendi çok haklı. Biz biraz zor veririz.
Baba!
Ha gözüm.
Pa- paketi nereye koyayım?
Beyazıt Kulesi'ni biliyor musun oğlum?
Ha biliyorum.
yirmi üçüncü basamağı bırak gel hadi.
Tamam.
Otur lan salak.
Vurma çocuğa.
Şurada şu sehpa duruyorken nereye bırakayım diye sorulur mu? Kime çektin lan sen böyle?
<laughs> Kime çekti? Tabii sana çekti.
Hanımefendiciğim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hoş gördük. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Beyefendi siz de hoş geldiniz.
Ee, hoş geldik efendim, hoş geldik. Allah razı olsun. Hamdolsun sağlığınıza duacıyım. İnşallah sizler de iyisinizdir.
İyiyiz, teşekkür ederim.
Allah sıhhat ve afiyet versin. Yuvanız şen olsun. Sevdiklerinizle beraber upuzun yıllar böyle böyle hayat sürmeyi Hazreti müyesser eylesin ya Rabbi. Allah kazadan, beladan, yangından, selden, afetten, zelzeleden, tsunami'den, şimşekten, yangından korusun ya Rabbi. Puh!
Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş geldik efendim, hoş geldik. Allah razı olsun.
Hanımefendi siz de hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş gördük.
Afiyettesinizdir inşallah.
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Ay ben şöyle bir bakayım. Bakayım. Aman, aman, aman. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah, maşallah.
Ben de bir bakayım. Aman da aman, aman da aman, aman da aman. Maşallah maşallah.
Ay çok şirin, çok şirin ayol.
Çok tatlı, tıpkı Japon balığı gibi.
Anası da panda diyesi. Allah herkesinkini bağışlasın.
Ay.
Bak kuzguna yavrusu güzel görünürmüş.
Ay. Ya. İşte. Ya.
Hmm, hmm.
Evet.
E, e, şimdi efendim, e, şimdi bazı aileler var. Böyle bir araya geldiklerinde böyle soğuk bir hava eser sanki. Böyle böyle sahte golücükler atılır. Böyle öksürük de desen böyle <laughs> sanki şimdi bizde de burada biraz öyle oldu gibi. Evet. Şimdi e, efendim e, ben yani esnaf olduğum için yani bu konuda sizden biraz daha fazla yırtıktırım.
Hı. Belli.
E, şimdi malum haliniz böyle işlerde görüntü çok önemli.
Çok haklısınız beyefendi.
Go
Görüntü çok önemli. Baktınız mı gözünüz, gönlünüz açıldı.
Hay Allah razı olsun.
Aa, vallahi görüntü için beyefendi hiç endişelenmeyin. Mahallede bizimki gibisi yok.
Ay pek merak ettim. Sesi nasıl sesi?
Billur gibi billur yumuşacık.
Ol, oldu lan bu iş. Şevket Bey.
Buyurun bey.
Ne istiyorsunuz siz buna?
Beyefendi önce salon meselesi var malum tören için.
Ne o törenle mi veriyorsunuz?
E, tabii niye şaşırdınız?
E biz ara kabloyu alır giderdik efendim, törene mörene ne lüzum var ki?
Niye efendim?
E biz kamyona kadar götürürdük efendim, ne töreni?
Kamyonlu olur mu beyefendi? Ne diyorsunuz siz? Aa.
Bak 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 bak. Dökçer kafası var bunda. Koçuk şey için koca kamyonu bağlamıyor. Efendim yani e, ben onu böyle köpüğüyle ambalajında böyle telli duvaklı gelin gibi götürürüm.
Hı.
Aa yok beyefendi yok. Bunca yıldır gözümüz gibi baktık. Törensiz asla vermeyiz.
Vermeyiz.
Allah Allah, burada adet böyle galiba.
E bir de koltuk takımı var.
Ya.
Ne nakit olarak istemiyor musunuz? Koltuk takımı mı istiyorsunuz? Allah Allah.
E gelmişken bir göreydik. Nerede?
Mutfakta.
Mutfakta mı, niye mutfakta zor olmuyor mu?
Ne zor olmuyor mu beyefendi?
Ya mutfakta seyretmek Şevket Bey.
Ya.
Hoş geldiniz.
Ay hoş gördük, hoş gördük.
Hoş geldiniz.
Maşallah, maşallah, maşallah. Otur lan salak. Kız öbür mahalleye gitti, sen hala çu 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 çu.
Aa anne bu paketi onlar mı getirdi?
Evet çocuğum, şeker herhalde. Al götür içeriye.
Tamam anne. Yok yok. Aa, aa, aa.
Aferin. Götür götür.
Ulan bir paketi tutamadın geldi, et de gitti.
Akşam ne pişireceğim?
Aa, efendim kızım.
Şeker paketinin içinden et çıktı.
Aa, hoppa.
Karbonhidrat şişmanlatıyor diye size protein getirdi. Yavrucak eti görünce ay anne et çıktı diye. Kızım küçük paketin içinde sığır sürüsü çıkacak değil ya. Allah Allah. Zamane çocuğu işte heyecanlandı yavrucak.
E heyecanlanır tabii, heyecanlanır. Kolay değil tabii.
Ya efendim yani kolay değil. Allah Allah böyle yani sıhhat ve afiyet versin. Ee, yuvanız şen olsun. Efendim şimdi ben esasında biraz patavatsızım.
Bey.
Böyle biraz dangıl dungul girerim lafa böyle. Ne de olsa taşralıyız canım Kapadokya'da.
Hı hı.
Yani şimdi e, bizim hanım dedi ki bizim karı e, hanım bey aman hanımefendi ya dedi bey dedi gel gidelim görelim dedi. Biz de o sebeple geldik yoksa bizim de yani zengin olduğumuzda falan değil yani.
Ee, her eve lazım değil mi kardeş? Sonra çocuğumun canı sıkılmasın diye akşam onunla oynar diye düşündük. Oyalanır yani.
<clears throat> Eh, ben onunla oynarım.
Ben de seni oyarım namussuz.
Maşallah. Beyefendi oymacı mı? Bunları o mu oydu? Siz zahmet buyurmayın bey amcası, onun oyu hazır. Ben kütüphanede oydum, hazırladım. Lang diye oyuna girecek, arkasından da kablonu çekip de fişini böyle hop diye böyle taktım mı? Oh mis mis.
Ee, bir kaset koysaydık da oynasaydı.
Ay oynar oynar.
Ee, bir oynarken de bir göreydik vallahi.
Ne münasebet canım.
Ha, iyi olmaz mıydı Şevket Bey?
Niye oynasın beyefendi, bu çengi mi bu?
Oynamayınca ben nesini anlayacağım adam? Allah Allah, oynasın ki her bir şeyini göreyim. Aa.
Ay pek merak ettim, iyi oynar mı?
Ayol oynar oynar.
Yer yere sarar mı?
Ay sarar sarar, dolma da sarar.
Dolma da mı sarıyor? Bak bak, dolma saranları da çıktı. <laughs> İleri teknolojide boyutlara vardı değil mi hanımefendi? E, sorması ayıp. E, kaç yaşında bu?
on sekiz.
Baba!
Yapma be! Hurdadır o be!
Aa, ay çok affedersiniz beyefendi, yani kaç olacak, on iki olacak hali yok ya.
On iki de çok.
Siz kaç yaşında istemiştiniz?
Ee, üç beş.
Yok artık.
Ya yok artık tabii Şevket Bey. Şimdi üçlükler, beşlikler Zula'da. On sekizlikler, yirmilikler piyasada.
Aa.
Vallahi var bak bak şimdi. Bizim bir ahbap var dedi ki.
Hı.
Ağabey dedi şimdi bunlar da var ya dedi şimdi.
Hı.
Üçü beşi geçince kafa bozuluyor dedi. Kafa da bozulunca ben ne yapayım buna aman at geç.
Ay bir şey daha soracağım. Dayanıklı mı acaba?
Niye sordunuz? Ee, arabaya mı koşacaksınız?
Vallahi var ya bunlar var ya karı koca bir alem.
Aa, ne, ne diyor bunlar ya? At gibi arabaya mı koşacaktınız hanımefendi?
<laughs> Bak bak bu da goldürükçü çıktı, bu da goldürükçü. Vallahi var ya siz de bir alemsiniz vallahi.
Ee beyefendi, daha daha nasılsınız?
Ee, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Ee, şimdi söyle söyle hanım.
Sor diyecek.
Sen söyle.
Adı ne onu da sorsana. İsmi ne?
Adını mı soracaksınız?
Evet, e, şimdi bunun adı ne?
Ne? Sen söyle. Bilmiyorum.
Saniye.
Heh.
Saniye de kim?
Aa, ay vallahi bir alemsiniz beyefendi. Ay insan istemeye geldiği şeyin adını bilmez mi?
Pes.
Saniye.
Pes yani.
Saniye. Bizim şeyi. <laughs>
Ay ne var bunda bu kadar gülecek hiç anlamadım ki.
Ay sinirim bozuldu. Karı sahibi diyemiyor, saniye diyor, beni öldürüyor. Ay, saniye oluyor demek ha?
Ay ne var bu kadar gülecek ya? Ay niye gülüyorsunuz bu kadar?
Western Ferguson olsa Vasfiye mi olacak? Neresi çıkartıyor sizi bu saniye Şevket Bey?
Nasıl neresi çıkartıyor?
Yani seri imalatı nerede?
Ay çok esprisiniz yani vallahi gerçekten hiçbir şey anlayamadım. Ay, ay hastaneye mi soruyor acaba?
Hastaneye mi soruyor? Ha anladım. Siz hastaneyi soruyorsunuz.
Ne hastanesi?
Zeynep Kamil Hastanesi. Saniye orada çıktı.
Hastane.
Tabii niye şaşırdınız? Evde zor oluyor beyefendi.
Ulan bunlar ikisi de bir güldürücü. Vallahi ya müte, bu mütekamil fabrikalarda bile zor oluyor. Şevket Bey ne diyorsun sen?
Ay yok artık. Ay fabrikada da mı oluyor?
Aa, fabrikada mı oluyor tabii. Orada bile zor oluyor. Kolay değil.
Aa, nasıl yani?
Aa, Şevket Bey.
Buyurun.
Bu yerli imalat, bu bizim imalat.
Niye sizin imalat olsun beyefendi? O bizim imalatımız.
Ha sizin imalat, ha bizim imalat anacığım ne fark eder?
Olur mu beyefendi? Sizin imalat burada. Bizim imalat o. Yani biz onu karımla beraber yaptık. Nevrayla. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe estağfurullah.
Oo.
Aa, duydun mu? Ne enteresan şeyler varmış.
E, bu e, mantık izdivacı mıydı Şevket Bey?
Ne diyor beyefendi? Siz niye şaşırdınız ki? İnsan için evlenir.
Aa.
Karınızla birlikte mi yaptınız yani?
Yok, tek başıma yaptım.
<laughs> Bir de o dilleri varmış. Bak handmade, handmade.
Ya tabii karımla yaptım ya, laf yani ya.
Vallahi bravo. Vallahi. Bak el alemde ne karılar var. Sen uyu uyu.
Sen bana öğretseydin ben de yapardım. Sanki kendin biliyorsun da.
Onu da sen bil. Her şeyi ben mi bileceğim?
Kişisel meselenizi başka yerde konuşun.
Aa. Yok anam babam yok. Yani bizim öyle saklımız gizlimiz yok. Allah'ın bildiğini kuldan niye saklayak ki? Biz önceden de yapamazdık anam babam ya. Eskiden de yapamazdık, şimdi de yapamaz.
Belli, belli.
Allah Allah. O, ben daha fişini takamam, resmini yapamam anam babam ya.
Çok belli.
Aa, neymiş o bant sistemi, seri çıkartma. Siz kaç tane çıkarttınız?
Sana ne?
Olur mu sana ne? Bilmek zorundayım ben bunu. Bugün piyasadan alıyorsun sağlam diye eve götürüyor. Ondan sonra bakıyorsun bozuk çıkıyor.
Doğru söylüyor. Kaç tane aldık, geri gönderdik. Hepsi bozuk çıktı.
Hepsini mi?
Üç tane üç.
Aa, ay vallahi hiç e, ahlak diye bir şey kalmamış beyefendi. Çok haklısınız.
Kalmamış efendim, kalmamış. Allah ıslah etsin kalmamış. Yani e, şimdi e, bu benim sakar oğlan var ya. Şimdi akşam onu var ya haşat eder, haşat.
Aa!
E biliyorum ben malımı, baksana. O yüzden bozuk çıkarsa vallahi billahi parasını alırım.
Ne parası beyefendi?
Tamir parası.
Ne tamiri beyefendi?
Tamir deyip de geçmeyin Şevket Bey, on bin liraya sadece açıyorlar.
on beşe bakıp yirmi beşe kapatıyorlar.
Aa, ay neler söylüyorsunuz siz beyefendi? Aa.
Ciddi söylüyorum. Aa, servisi de götüreyim bir bakın. Sizinki hiç tamire gitmedi mi?
Ne tamiri beyefendi, ne söylüyorsun?
Ne yani sizinki hiç kullanılmadı mı?
Tabii kullanılmadı.
Ulan o zaman iki saattir karı koca böyle e, kullanılmamış malı bize kakalamak için niye uğraşıyorsunuz?
Ulan biz bir şey kakalamaya çalışmıyoruz, ne diyorsun sen?
Bana bak Şevket Bey, ben esnafım esnaf. Alacağım mala önce bakmalıyım. Böyle ellemeliyim, dokunmalıyım.
Aa!
Koklamalıyım, orasını burasını yoklamalıyım.
Ne?
Ay, ay aman Allah'ım. Aman Allah'ım siz neler söylüyorsunuz? Ay vallahi şimdi düşüp bayılacağım. Aa, bu kadar terbiyesizlik ne duydum ne gördüm şimdiye kadar. Böyle de kız alınır mı?
Böylesi olur, hiç görmedim böyle.
Lan siz karı da mı satıyorsunuz? Ana! Ulan videocu diye geldik, bunlar kerhaneci çıktı. Yürü lan yürü.